İki yıldız arası göğe asılı hamak. Uyku, uyku. Zamansız ve mekansız uyumak. Uyumak istiyorum, başım bir cenk meydanı. Harfsiz ve kelimesiz düşünmek yaradan. İlgisizlik, her şeyden kesilmiş ilgisizlik. Bilmeyiş ki en büyük ilme denk bilgisizlik. Usandım boş yere hep gitmeler gelmelerden. Bırakın uyuyayım. Yandım kelimelerden. Göz kapaklarımda gün, kapkara bir kızıllık. Kulağımda tarihin çıkrık sesi, bin yıllık. Bir yurt ki bu, diriler ölüğü ölüler diri. Raflarda toza batmış peygamberden bildirin. Her gün yalnız namazdan namaza uyanayım. Bir dilim kuru ekmek acı suya banayım. Ve tekrar uyuyayım ve kalkayım ezanla. Yaşaya dursun insan hayat dediği zanlar.